Evet, hoş geldiniz. Beraber. Bir aydınlanıyor, bir şey oluyor. Ee, karanlık oluyor. İyi mi burası? Herhalde iyi. Evet. Başlıyorum. Yoruldum ben seni gönül gözüyle görmekten. E, eşe dosta hata kendime e, yalan söylemekten. Şimdi karşında olan olsan sana, bir dakika ya. Ha, sana öylece sadece baksan hemen konuşmadan da anlaş anlaşırdık biz. Anlaşırdık biz. Yok, şöyleydi. Boğaz çöl sanki sensiz, yüksek kaldırım öksüz öksüz çoktan hmm, çoktan kapandı Markiz burada her şey hmm, ne diyor? Usulsüz usulsüz üzülürdük bunlar bunlara sen biraz utansan da karşılıklı ağlaşırdık ağlaşırdık biz biz Bir dakika, yanlış yaptım akorunu. Şöyle bir de şöyle biz. <clears throat> Gel gör ki bütün büyük aşkta aşklar gibi yarım kaldı. Yarım kaldı. Nasıl ya bu e, M akoru şöyle miydi? Yok ya. Şöyle miydi? Şöyle miydi acaba? Akorları unutmuşum ya. <clears throat> Öğrenmem lazım, akorları unutmuşum. Gitar çalmayalı çok oldu. <clears throat> Gibi yarım gibi yarım kaldı hikayemiz. Hikayemiz. Bir akşamüstü çoksan şey çıksan pardon gelsen yüzün yüzün sevda ardın Beyoğlu. Bir akşamüstü çıksan gelsen yüzün yüzün dakika sevda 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 ardın Beyoğlu. Başka şarkı mı söylesem ya? Sen neredeysen, sen neredeysen oralıyım ben. Şöyle miydi? Heh, şimdi öğrendim galiba. E, M akorunu. <laughs> Unutmuştum da şimdi öğrendim. Unutmamışım. Sıcacık aşkındır. Mi majör. Ee, kalbimin yurdu. Böyle mi söyleniyordu ya? Bu şarkıyı da pek bilmiyorum ama. Niye söylüyorsam. <laughs> Bir daha mı söyleniyor acaba? Bir daha söyleniyor herhalde. Bir daha söyleyelim. Boğaz çöl sanki sensiz yüksek kaldırım öksüz çoksan kapandı markiz. Burada her şey usulsüz. Üzün, üzülürdük bunlara sen biraz utansan da <clears throat> karşılıklı ağlaşırdık biz. Nasıl o ya? Şöyle F F F F F F F ağlaşırdık biz. <clears throat> Neyse. Bir tane daha şarkı var. Kaç tane şarkı var biliyor musunuz? Şöyle göstereyim. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Böyle. Ee, bir tane şarkı yaptım. Ee, bir, e, iki, üç, dört, beş tane kaldı. Beş tane şarkı yapacağım. Beş tane şarkımız var. Evet. Bunu sonlandırıyorum. Bir daha çekeceğim.